Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman'ın yepyeni karelerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Can Yaman El e, yer alıyor ve İtalya'da yepyeni hızlara çekiliyor ve tek seferde filmlere çekiliyor. Sizler için Can Yaman'ın yepyeni görüntülerini ve e, Can Yaman'ın projesinin fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Can Yaman kendi özel hesabında zaman zaman kendi fotoğraflarını, kendi özel fotoğraflarını paylaşıyor. Sizler için de Can Yaman'ın fotoğraflarını ve sevencileriyle fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz bu yeni kareleri. Sizler için her zaman yeni kareler üretmeye devam ediyorum. Ve sizler de eğer seviyorsanız da yorum kısmında yorum yazmayı unutmayın. Ve sizlerin olumlu yanıtınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Sizler de Can Yaman ve Can Yaman'ın yeni dizisinden haberdar olmak istiyorum.